Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de tümüyle aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu iki rengi kullandım ve tasarım bir model hazırladım arkadaşlar. Onu da belirteyim. İki sıradan oluşan bir model ve ipim yeşil, kullandığım boncuk da limon sarısı arkadaşlar. Modeli hazırlarken ben bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini oluşturacaksınız ve düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa boncuklu modele kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığına bağlı. Gevşek yapıyorsanız 22 numarayı yapmanızı tercih ederim arkadaşlar. 22 numarayla. Ve bugünkü modelin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere ilk sırasını anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığım modelim böyle bir model. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. İğne oyasını aratmayacak derecede güzel ve şık duran bir model oldu arkadaşlar. Şimdi sizlere ilk sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Öncelikle 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Ve iki kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi 9 tane zincir çekiyorum. Ve 9. 4 tane zincir ve üçlü trabzan son ilmeklerini arkadaşlar 2 ilmeğe birden giriş yapıyorum. Ve 9 tane zinciri yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir modeli ters çeviriyorum. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve sık iğne işlemiyle bağladım tepesine. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir yuva olacak arkadaşlar. Şöyle boncuklu bölümünü oluşturduğumda modeli ön yüze çeviriyorum ve sık iğne ile sık iğneye giriş yapacağım arkadaşlar. 5 tane zincir çekerek sık iğne işlemiyle bağlamıştım. O bölüme giriş yaptım ve tekrardan 5 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 13 tane zincir çekerek devam ediyorum.
Ve 13. Hemen tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yeniden sık iğne ile kapattım. Şimdi 4 tane zincir, iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Aynı işlem, ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 9 tane zincir. Pardon, 9 tane zincir çekeceğim. 2, 4, 6, 8 ve 9, evet. Ve şimdi yeniden 4 zincir ve üçlü trabzan son ilmeğine giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 5 tane zincir, modeli ters çevirdim ve 9 tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 13 tane zincir çekiyorum. Modeli ön yüze çevirdim ve tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra tekrardan 4 tane zincir ve iki kez doladım. Hemen yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 9 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada zincirli modellerin tümünde zincirleri oluştururken gevşek tutmamaya çalışalım. Sık olursa daha güzel duracak arkadaşlar, size tavsiyem. Ve 9 tane zinciri yarım sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi 5 tane zincir, modeli ters çeviriyorum. Ve yine 9 tane zincirden oluşan bölme giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 5 tane zincir, 5 tane zincir yuva olacak arkadaşlar ve modeli ön yüze çeviriyorum. Sık iğneye giriş yaparak 5 tane zinciri yeniden sık iğne ile kapattım. Ardından 13 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6, 10 ve 13. Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 4 zincir, 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Modelin ilk sırası bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Son sırasını daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, şimdi yuvaya giriş yaptım ve ipimi sabitledim arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi ve 7 tane zincir çekerek devam edeceğim. 7 tane zinciri oluşturduktan sonra şimdi boncukla devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle 6 tane boncuk kapatacağım. 6 boncuğu kapattıktan sonra bir tane zincir ve bir boncuk kapatıyorum. Yine bir zincir ve şimdi bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Arkadan kolay bir şekilde yerleşiyor tabiri caizse. Ve 6 boncuğu ortalıyorum. Tepeden giriş yapıyorum. 3 sağda 3 solda kalacak şekilde giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 7 zincir 6 ve 7. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi buraya bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından yeniden 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4, 6 ve 7. Ve tekrardan 6 boncuk kapatarak devam edeceğim. Öncelikle 6 boncuk. Boncuğu da sıkmadan ve gevşek tutmadan kapatıyoruz arkadaşlar. Gevşek olursa istediğimiz gibi durmaz. Sık olursa bir tane boncuğu yerleştirmekte zorlanırız. İpimiz kopar. Onu da siz örmek isterseniz ona da dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Ve yine aynı işlemle tek boncuğu yerleştirdikten sonra tepeden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 7 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi ara geçişte yeniden 13 tane zincir çekerek devam edeceğim arkadaşlar. Ve 1, 5, 7, 9, 11 ve 13. Şimdi hemen sıradaki 13 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra şimdi öncelikle 9 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 5, 6, 7, 8 ve 9. Giriş yaptım yine aynı bölüme ve yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 5 tane zincir 1, 2, 3, 4 ve 5. Modeli ters çevirdim. 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane zincir. Modeli ön yüze çevirdim ve sıradaki yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. 5 tane zincirden oluşan ve sık iğne ile kapattım. Şimdi yine 7 tane boncuk oluşturuyorum öncelikle. Ve 7 ve boncukla devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle 6 tane boncuk kapatıyoruz. Ardından bir zincir, ardından bir boncuk, yeniden bir zincir ve boncuğu yine aynı işlemle kapattım arkadaşlar. Boncuğu kapattıktan sonra yine sık iğne işlemiyle bağladım. Ve şimdi yeniden 7 zincir ve modeli ön yüze çevirdim. Pardon, ön yüzde zaten yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra şimdi yeniden 7 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 7 ve şimdi boncukla devam edeceğim arkadaşlar. Ve 6 boncuğu kapatıyorum. Ardından bir zincir. Şimdi bir boncuğu kapatıyorum. Yeniden bir zincir ve bir boncuğu yine aynı işlemle göbeğe yerleştirdim tabiri caizse. Sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir, hemen yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 13 tane zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tığlama ile beraber 3 sıradan oluşan güzel bir model arkadaşlar. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Yine modelimiz ütüsüz. Şurada dönmüş, düzeltmem lazım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte iki tane motifini yapmış oldum. Ütülendikten sonra çok güzel duran bir model oldu yine arkadaşlar.
Tasarım bir modeldi yine bugün sizlere hazırladığım ve anlattığım. Gördüğünüz gibi harika durdu. Ve ben hazırlarken bu renkleri kullandım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza göre ayarlayacaksınız renkleri. Evet arkadaşlar, 3 sıradan oluşan tığlamayla beraber tasarım bir model hazırladım sizler için. Ve iğne oyasını aratmayan güzel bir model oldu. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel durdu. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben ara boşluğunda bir tane boş bırakarak ilerledim. Siz bunu 2 veya 3'e çıkartabilirsiniz. Yani sevdiğiniz şekilde ayarlayacaksınız. Ne sıkla seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada ilk yaptığımda modelini oluştururken şunu yaparken 5 tane zincir çekerek boncuklu bölüme geçtim. Daha sonra 7 tane zincir çekerek devam ettim. 7 tane olunca bana göre daha güzel durdu. Böyle seviyorsanız 5 tane zincir çekerek yapabilirsiniz. Ve 7 seviyorsanız böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz ve ütüsüz olduğundan dolayı da gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Tüm oya modellerinde olduğu gibi. Ve bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadardı. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımını da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ve şunu da belirteyim, Oya Zamanı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz beni arkadaşlar. Burada paylaştığım modellerin resimlerini, kısa videolarını orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.